Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hellim peyniri kızartacağım. Hellim peynirini kabından çıkarttım. Kabından çıkarttıktan sonra yaklaşık bir parmak kalınlığında hellim peynirimi kesiyorum. Yaklaşık bir parmak kalınlığında olması yeterli. Hellim peyniri biraz tuzlu bir peynir olduğu için soğuk suyum var. Soğuk suyumun içerisine atıyorum. Yaklaşık bir 5 dakika kadar soğuk suyun içerisinde bekletip peynirimi yıkayıp daha sonra kızartmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde peynirimi ıslattım. Biraz sıcak soğuk suda kalması gerekiyor tuzunu vermesi için. Çünkü hellim peyniri tuzlu bir peynir. Tavam ısındı. Peynirlerimi koyuyorum tavama. Evet, birazcık kızarmış altları. Çeviriyorum. Ben biraz fazla kızarmış sevdiğim için biraz daha kızartacağım diğer tarafını. Tavanız yapışmaz bir tava olursa iyi olur. Yapışmaması açısından. Çünkü kızarırken peynir yapışabilir. Çünkü neticede yağ kullanmıyoruz. Sadece direkt peynir atıp kızartıyoruz.
Ben çok kızarttım. Çok sevdiğim için. Dediğim gibi siz isterseniz az da kızartabilirsiniz. Ben bu şekilde kızartmayı tercih ettim. Evet, şu an hepsi kızarmış görünüyor. Yavaş yavaş alıyorum. Hellim peynirim hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha önceki videolarımı da izlerseniz like bırakıp yorum yaparsanız sevinirim. Bir başkaki videoda görüşmek üzere.